Evet, masanın görünüşü şu şekilde. Ayak dediğim gibi açılı. Açılı bir şekilde temas ediyor. Bu ayağı isterseniz şöyle buraya kadar geliyor bakın. Şu alana kadar geliyor. İsterseniz de hani çok oynamasın, sabit dursun dediğinizde de şu iki bağlantı ayak yerinin ortasına koyup daha ileri gitmesini engelliyorsunuz. Şöyle baktığınızda çok dediğim gibi çok yukarı çok aşağıda değil. Ben 70 santim olarak kestirdim. Ucundaki bu plastik parça sofra ayaklığın zaten vardı. Doğrudan içine o da yerleşti. Çok zor bir şekilde değildi. Şuradaki profil boru normalde metal renginde geliyor. Hani kötü paslı falan oluyor. Ben akrilik boyayla boyadım bunu. Statik boyama yapanlar tabii daha şık bir görüntü elde edebilirler. Şu MDF için 18 milimetrelik kaplamaları Çağatay'dan temin ettim. İnternette de satışı var. Ama sanayide falan kolay kolay bulunan bir ürün değil. Tahtayı da ne yaptım? Tahtayı da benim mobilyacım vardı zaten. Ondan tahta kesip kesemeyeceğini sordum. En çok elinde beyaz vardı. Beyaz rengi seçmemin açıkçası bir diğer nedeni en çok elinde bulunan malzeme olmasından kaynaklı. Onda 20 lira kadar bir şey verdim. Sadece yüksek maliyetli tutan şu bağlantı aparatları. Şu alüminyum bağlantılar. Bunu da internetten aldım. Şöyle giriyor bakın arasına. Şöyle hareket ettirebiliyorsunuz bunu da. Buradan istediğiniz yere çekebiliyorsunuz. Şimdi tek elle yapmak çok zor tabi. Bir elimde şey varken. Bağlantısı bu şekilde bakın. Giriş yeri şu şekilde böyle oval. Şu oval kısmı yukarı doğru bakıyor. Şu ana kadar bunu bir olumsuz etkileyen bir durum olmadı. Belki birkaç vida daha artırılarak sağlamlaştırılabilir bu. Dediğim gibi benim çok ihtiyacım olmadı. Heh, şöyle. Şöyle oynuyor. Bir kere daha güzel yapılır da sizin isteğinize bağlı bir şekilde oynatılabilir. Şu bağlantı aparatları biraz maliyeti 95 lira kadar tutmuştu. Bir de bunlar ne kadar? 60 santim uzunluğunda satılıyor. Daha uzun isterseniz maalesef yok. En azından satıcı o şekilde söyledi.
Bizim masamızın genişliği 50 santim olduğu için 10 santimde arttırdık ama bunu tam kullandım. Yani duvara monte ettiğim şeyde 60 santimde kullandım. Çünkü hareket ettirmek güzel oluyor. Çok rahatlıkla bu masanın üzerinde yemeklerinizi 5 kişi yiyebilir. Dizüstü bilgisayarınızda çalışabilir. Yazınızı yazabilir. Ve araç içerisinde masa kullanmanın keyfini en iyi şekilde yaşayabilirsiniz. O anlamda tüm transporter aracı olanlara böyle basit bir çözüm üretebilirim. Bir de biliyorsunuz bu ayakların fiyatları falan çok pahalı. Euro üzerinden Avrupa'dan geldiği için sadece ayaklığa 500-600 lira vermek açıkçası büyük bir maliyet. Masanın alt kısmı şöyle. Dediğim gibi bu 70 santimlik demir bir profil bir boru. Şunu da sini yer sofralarında kullanılan bir mekanizmaydı bu. Fotoğrafını paylaşırım. Onun bağlantı borusunu çıkarttım yerinden. Ne yaptım? 70 santimlik 20 x 20 milimetre ebatlarında ne yaptım? Profil bir demir aldım. Onu da şu plastiği de aynı şekilde bu yer sofrasındaki aparattan çıkarttım. O daha küçük, şu kadar boyunda bir aparattı. Yani 10 santim 15 santim bir ayak oluyor. O ayağı çıkarttım. Bunu taktım. Deldim aynı şekilde yine. Seyahat sırasında çok sallanmasın diye şuraya 3 tane mıknatıs koydum. Gayet güzel iş yapıyor. Yani kendi başına kolay kolay kurtulmuyor buradan. Tıngırdamıyor. Masanın alt kısmı bu şekilde. Ben 3 tane buraya vida çaktım. Onlar da masayı tutuyor. Yalnız bu masayı tahtaya sabitleme sırasında dikkat etmeniz gereken bir şey de bunu silikonla sabitlemek. Ben hızlı yapıştırıcılarla falan denedim de bu yanlış bir şeymiş. Daha çabuk kurtuluyormuş. Siz bu tahtayla alüminyumu silikonla yapıştırın. O şekilde daha iyi bir sonuç alırsınız. Bağlantı aparatı da şu şekilde. Bağlantısını da şu şekilde yaptım. Tam buraya. Bunu biraz daha aşağı indirebilirsiniz. Bakın. Şu tam bitiş yerine şu kıvrıma kadar biraz daha aşağı indirilebilir. Çok hafif bir yükseklik kalıyor. Eğer bu şekilde de indirirseniz ayağı da 65 santim alsanız yeterli olur. 65 santim. Gene siz kendi ölçünüzü alın da benimki 70 santim. Yani şeyde duruyor, düz bir zemin, düz bir şekilde duruyor. Çok yukarıda kalkmıyor, çok aşağıda da değil. Zaten o ayak biliyorsunuz açılı. Tam dik durmuyor, 90 derece durmuyor yani masayla zemin arasında açılı duruyor. Göstereceğim onu da. Şuraya kadar bunu indirebilirsiniz. Ben burada vida kullandım. Kaç tane kullanmışım? 4 tane. Şu baştakiler zaten perdenin vidalarıydı. Şu şekilde perdenin vidalarıydı. Onları tekrar delmek zorunda kalmadım. Aracı deliyorsunuz bunu yaparken. Şurada da aynı şekilde vidaları kullandım. Üstüne de üstüne bir parçası var perdenin. Ne yaptım? Rayını taktım. Perdeyi de etkili bir şekilde rahatla kullanabiliyorum. Çok kullanışlı oldu. Açıkçası aracıma yaptığım en güzel şeylerden bir tanesi. Nasıl vidaladığımla ilgili de bilgi vereyim. Bunlar 3 milimetre çapında. İkisi de 3 milimetre çapında. Bunun uzunluğu 13 milimetre. Bunun da uzunluğu 10 milimetre. İsterseniz bu şekilde küçük pullar da var. Ben kullanmadım o pulları. Montesini bu şekilde yapıyorsunuz. Yani almadan önce bunları da temin etseniz iyi olur. Vidalarda ne ihtiyacınız var? Bir MDF vidasına ihtiyacınız var alttan sabitlemek için. Bunun kalınlığı 1.8 biliyorsunuz. Onlara ihtiyacınız var. 1.8 MDF vidası alsanız işinizi görür. 5 tane falan alın. Ondan ihtiyacınız olur. Duvara da aynı şekilde araca da monte edebilmek için şurada görünen vidalardan ben 13 milimetrelik olanları kullandım. 3 milimetre çapında. Onları monte ettim. Sadece bir sıraya monte ettim ben. Bunda nedeni şu perde rayının zaten daha önceden delinmiş yerleri vardı. Onların üzerinde ekstradan farklı bir delik olmasın diye delik sayısını arttırmayayım diye burada yaptım. Ama şu üstlere falan, üst kısımlarına falan da bir tane daha atılabilir daha sabitlemek için. Çünkü şöyle arkadan baktığınızda hafif böyle bir esneme durumu oluyor bunun. Şöyle bir esneme durumu oluyor. Belki onu ortadan kaldırmak için iki tane daha atılabilir. Ben atmadım ama atmayı düşünüyorum. Daha sağlam olabilir. Evet, vidalama da bu şekilde. Gerekli malzemeler. Evet, araç masamı ben şu şekilde kullanıyorum. Burada şu ana kadar sarsıntıdan ya da herhangi bir sesten rahatsız olmadım. Açık olmadığı süre boyunca bu şekilde kenarda duruyor. Çok dikkat de çekmiyor. Olumsuz bir görüntüsü de yok bence. Siz de aynı şekilde böyle çok büyük maliyetler vermek istemiyorsanız bu yöntemleri aklınıza tutabilirsiniz. MüBisVan'dan herkese iyi günler dilerim.